Çıktı. 83. dakika oynanıyor karşılaşmada.
Paslaşarak kullandılar. Sneijder ortası arka direğe doğru vurdurmayın. Top ağlara gitti 1-1.
Evet, 84. dakikanın ilk saniyeleri Olcan'ın kaydettiği golle konuk ekip Kadıköy'de 1-1'lik eşitliği yakaladı. Olcan'ın kafa golüyle maçın bitimine 7 dakika kala şimdi 1-1'lik eşitlik var. 7 dakikalık bir süre kaldı mücadelenin sona ermesi için. Sneijder Selçuk'la paslaşmıştı arka direkte Olcan'ın kafa vuruşunda. Top ağlara gitti ve maçta 1-1'lik eşitlik var şimdi. Son 6 dakika oynanacak artık karşılaşmada.
2 bir oyuncu değişikliği hakkımız mı kaldı?
Oyun yeniden başlayacak. Fenerbahçe'nin evet bir oyuncu değişikliği hakkı daha bulunuyor. Şu ana kadar iki oyuncu değişikliği gerçekleşmişti. Van Persie'nin yerine Fernandao ve Diego'nun yerine de Raul Meireles oyuna dahil olan isimlerdi Fenerbahçe'de. Oyun yeniden başlayacak.